2009 yılı. Türkiye'de enerji sektöründe bir devrim başlattık. Dinamizm ve yenilikçilikle yola çıkan DES Elektrik ailesi olarak geleceğe dair büyük bir vizyonla tanıştık. Bu bizim için sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda bir liderlik öyküsünün ilk adımıydı. İlk kurulduğumuz günden itibaren sektördeki eksiklikleri ve ihtiyaçları analiz ederek müşteri odaklı ve yenilikçi çözümler sunma misyonuyla yola çıktık. Her adımda güvenilirlik ve kaliteyi ön planda tutarak enerjinin geleceğine yön veren projelere imza attık. İlk ofislerimizde başlayan bu yolculuk, bugün sektördeki güçlü konumumuzu ve geniş vizyonumuzu şekillendiren bir başarı hikayesine dönüştü. Yeniliğin ve dinamizmin gücü sloganıyla yola çıkan DES Elektrik olarak yenilikçi çözümler ve dinamik yaklaşımlar sunmayı hedefliyoruz. Aynı zamanda yüksek standartlarda sunduğumuz hizmetlerle de sektörde kendimize sağlam bir yer edindik. DES Elektrik, ülkemizin lider kablo markaları olan Prysmian Türkiye ve Erse Kablo ile pazarın güçlü tedarikçileri arasında yer alarak sürdürülebilir büyümeyi sağlamıştır. Prysmian Group markasının geniş ürün yelpazesi ve ileri teknolojileri müşteri ihtiyaçlarını en iyi şekilde karşılamamızı sağladı. Bu ortaklıklar aracılığıyla yenilikçi çözümler sunarak sektördeki en zorlu projelerin üstesinden geldik. Bu başarılar sadece DES Elektrik'in sektördeki yerini değil, aynı zamanda enerji sektöründeki mükemmeliyet standartlarını da belirlemiş oldu. Şirketimiz bu güçlü işbirlikleri sayesinde sürekli olarak büyümeyi ve gelişmeyi başardı, sektördeki liderliğini sağlamlaştırdı ve gelecekteki projelerde de bu mükemmeliyeti sürdürmeye kararlı. 2009 yılında Perpa Ticaret Merkezi'nde 150 metrekare ve 7 kişi bir araç ile bu serüven başladı. 2010 yılında Erse Kablo bayiliğini alarak ürün portföyümüzü genişlettik. 2016 yılında Prysmian Kablo'nun A takım bayiliğini kazanarak önemli bir adım attık. 2017 yılında Perpa'da yeni ofisimize taşındık. Üst üste 6 yıl Prysmian Türkiye Ciro Birinciliği ve Prysmian Marmara Bölge Ciro Birinciliği ödüllerinin sahibi olduk. 2019 yılında e-ticaret alanına adım atarak online satış sitemizi kurduk ve kuruluşumuzun 10. yılını kutladık. 2022 yılında Ege ve Akdeniz bölge bayilikleri alındı. 2023 yılında Karadeniz bölge bayiliğini alarak ağımızı genişlettik. DES Elektrik ailesi olarak ülkemizin büyük projelerinin arkasındaki güç olduk. Hastaları hastanelere, öğrencileri okullara ve bazen de kıtaları birbirine bağladık. Her bir projeyle vizyonumuzu giderek somutlaştırdık. Şirket kültürümüzü başarılarımızın özü olarak gördük ve bu kültürü sürekli olarak yaşatarak büyük bir fark yarattık.
15 yıl boyunca saygı, onur, adalet ve eşitlik değerleri doğrultusunda hareket ederek müşteri memnuniyetini her zaman ön planda tuttuk. Bu değerler şirketimizin DNA'sının ayrılmaz bir parçası haline geldi ve her aşamada iş yapma becerilerimizi geliştirdi. Yaratıcı düşünme ve sürekli gelişim ilkeleriyle sektördeki en güncel teknolojileri ve en iyi uygulamaları takip ederek her projede en yüksek standartları sağladık. Ayrıca çalışanlarımızın bireysel ve profesyonel gelişimini destekleyerek iş yerinde güvenli ve sağlıklı bir ortam yarattık. Sosyal sorumluluk projelerine olan katkılarımız ve iş hayatı ile özel yaşam arasındaki dengeyi gözetme çabalarımız, şirket kültürümüzün bir parçası olarak çalışan memnuniyetini ve bağlılığını artırdı. Bu kültür ve değerler sayesinde şirketimiz sadece bir iş yeri değil, aynı zamanda güçlü bir aile ve iş ortaklarıyla güvene dayalı bir ilişki ağı kurdu. Bu şirketimizin sadece bugünkü başarısının değil, gelecekteki büyüme ve sürdürülebilirliğinin de temelini oluşturmaktadır. DES Elektrik olarak en büyük değerimiz çalışanlarımız, müşterilerimiz ve iş ortaklarımızdır. Prysmian Group'un A takım bayisi Türkiye operasyonuyla birleşen birikimimiz, performansımızı daima güvence altına aldı. Uygulamalarımızın ve kararlarımızın uzun vadeli etkilerine odaklanıp, sürdürülebilirliği ekonomik, sosyal ve çevresel olmak üzere tüm boyutlarda benimseyerek iş süreçlerimize entegre edeceğiz. Sürdürülebilirlik kalite entegre çalışmaları kapsamında ISO 9001 Kalite Yönetim Sistemi, ISO 10002 Müşteri Memnuniyeti Yönetim Sistemi, 14001 Çevre Yönetim Sistemi, ISO 45001 İş Sağlığı ve Güvenliği Yönetim Sistemi belgeleri alınmıştır. Firmamız sıfır atık sistemi kurmuş olup, Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'ndan sıfır atık belgesi almaya hak kazanmıştır. İkitelli'deki dağıtım merkezimiz, Türkiye'nin dört bir yanına yayılan kablo ağının kalbidir. Doğru bilim ve donanımla hızlı hizmet anlayışını destekliyor ve tüm ülkeye güvenli bir enerji akışı sağlıyoruz. Bugün 15 yıl süren bir başarı öyküsünü ve güç dolu bir yolculuğu kutluyoruz. Her bir kablo ve bağlantı sadece bir iletim değil, aynı zamanda bir vizyonun ve mükemmeliyetin sembolü haline geldi. Bu uzun ve başarılı yolculukta yanımızda olan herkese teşekkür ederiz. Daha büyük başarılara ve daha parlak bir geleceğe adım atmak için sabırsızlanıyoruz. Geleceği aydınlatan yenilikçi çözümlerle dolu bir serüven için daha nice yıllara.